Herkese merhaba. Akıl Yürütme Topluluğu olarak inşallah sizlerle beraber İstanbul gezisine gideceğiz. Sevgili katılımcılar, 9 Ekim Cumartesi günü saat 23'te Gazi Üniversitesi Merkez Kampüsü A kapısından hareket etmek üzere toplanılacaktır. Devamında ise 23.30'da kesin olarak hareket edilecektir. Lütfen geç kalmayın. 10 Ekim sabahı saat 6.30'da İstanbul'a vararak ilk ziyaretimizi Peygamber Efendimiz'i evinde ağırlayan Bedir Savaşı'nda, Uhud Savaşı'nda, Hendek Savaşı'nda, Hayber Savaşı'nda, Mekke'nin fethi dahil pek çok önemli savaşlarda ve fetihlerde yer alan, 90'lı yaşlarında İstanbul kuşatmasında şehit düşen ve surların dibine defnedilen Eyüp Sultan Hazretlerine gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda burada kahvaltımızı yapacağız. Sabah 8.30'da Eyüp Sultan Hazretleri ziyareti bitirilerek oradan ayrılacağız. Hemen sonrasında ara vermeden sabah saat 9 ve 11.30 arasında yaklaşık 1500 yıllık olan Ayasofya Camii'ne, 20 binden fazla İznik çinisi ile bezenen Sultanahmet Camii'ne ve İslam, Bilim ve Teknoloji Tarihi Müzesi'ne ziyaret gerçekleştireceğiz. Saat 12 ile 15 arasında öğle yemeği yemek için Eminönü'ne geçeceğiz. Burada Boğaz turu yapacağız. Saat 16'da Üsküdar Bilim Merkezi'ne giriş yapılacaktır. Akşam 18'e kadar akşam yemekleri yenecek ve Kutlu Komutan Fatih Sultan Mehmet'in gemileri karadan yürüttüğü ve fethettiği, Mustafa Kemal Atatürk'ün işgal kuvvetlerini geldikleri gibi gönderdiği İstanbul'dan Ankara'ya dönüş için yola çıkılacaktır. Akıl Yürütme ailesi olarak inşallah keyifli ve bol bilgili bir İstanbul gezisi dileriz.